Merhaba tekrar. Merhaba Zehracığım. Yayını beğenebilir miyiz gençlerim? Yayını bir beğenebilir miyiz? Eylül hoş geldin. Hikayeni görmedim. Beni etiketlerseniz hikayelerinizde ve hesabınız dışarıya açıksa retweetliyorum ben de. Beğenebilir miyiz yayını? O senin güzelliğin Eylülcüğüm. Yayını beğenirseniz güzel olacak. Evet. Şimdi 30 günde AYT Edebiyat kampımız başlıyor. Dediğim gibi şimdi Erdinç abiniz videoyu yükleyecek. O videomuzu mutlaka izleyin. Kitapların geldi. Hediye olarak ayak maskesi, pedikür setidir muhtemelen. Rica ederim. Eğer ki Trendyol'da fotoğraflı yorum yaparsan ben de bakmış olurum. Bebeğim. Evet, kampı tahtadan da yapacağım. Şey yapacağız. Önce bir OBS sistemi videolu bir şekilde, yani OBS sisteminde ekranda yapacağız. Bir tur 30 günde bitireceğiz. Ondan sonra bir de tahtalı anlatım yapacağım. Çünkü tahtalı anlatımı da çok seviyorsunuz. Kendinizi dershanede, okulda hissediyorsunuz. Bir turda böyle tekrarımızı tahtada yapacağız. Ama tekrara daha çok vakit var. Kampın tam zamanı, tam zamanı bakın. Edebiyatın tam zamanı. 30 günde bitirmenin tam zamanı. Ne yapıyoruz? Siparişler çok yoğun. Instagram'da gösterdim size, gördünüz mü? Geçen gün 6.30'da çıktık. Yetiştirmek için kargolarınızı 6.30, yani sabah 6.30'dan bahsediyorum. Çok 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 teşekkür ederim ilginize, sevginize. Tırnaklarımı kendim yapıyorum. Size de gönderdim. Gelen öğrencim atsın lütfen. Kendim yapıyorum hemen 5 dakikada. Evet. Yeter ki siz anlatın, biz zaten keyifle dinleriz. Çok keyifli ya gerçekten. Bu arada kitapların fiyatını çok çok uygun tuttuk. Yani şöyle çok kaliteli. Bakın şu an aslında ayna gibi ekranı görebiliyorsunuz. Yani hani o şekilde bakın şu an klavyeyi falan görüyorsunuz. Laklı. Artık her şeyi öğrendim. Kağıdın kalitesi Amerikan Bristol ve hani kitap gibi kokuyor.
Normalde böyle merdiven altı matbaalar falan da varmış. Bizim matbaaya da bakabilirsiniz. Çok güzel dedi. Erdinç her şeyin en kalitelisini yapar. Edebiyat cepte kartlarında da öyle. O kadar çok titizlikle çalıştık ki o sebeple şöyle de bir bakın. Trendyol'da gerçek deneyim, Türkçe denemeleri ve 30 günde AYT edebiyat yazarsanız ulaşacaksınız. Koltuk linki yok ya. Ta ne zaman aldık bunu ilk zamanlar bilmiyorum ki ben hiç. Erdinç abiniz alıyor. Çok çalışıyoruz. Sizin için çok çalışıyoruz. Gerçekten. İlk 1000 kitabı imzaladım. Bazıları imzasız gitmiş olabilir. Onlar artık 1000'den yani 2000. falandır. Bizim kitaplar çok çabuk tükeniyor, onu söyleyeyim. Gençlerim. O yüzden hemen temin edin. Yani hani ikinci baskıya gittiği zaman Erdinç 2 hafta falan sürüyor. O kadar beklemeyin. Yani çünkü tekrar matbaadan çıkacak, işte kağıdı kapağını takacaklar falan, çok uzun sürüyor. O yüzden bu uzun sürmeyi engellemek için lütfen ama lütfen hemen siparişlerinizi verin. 14 Şubat'a kadar gelsin. Bizde hızlı teslimat var. Yarın çıkıyor hemen kargo. Videoyu da yayını beğenirseniz aşırı derecede mutlu olacağım tabii ki. Yayını beğenin aşkım. Kayseri'ye imzaya gelebilirim. Bu arada kitaplarımız tüm kırtasiyelerde. Kırtasiyelerden de satın alabiliyorsunuz. Evet, Erdinç abi. Erdinç abiniz mesleğini, yani psikolog kendisi. Çok böyle hani evet danışanları var. Ancak hani çok çok fazla danışan almıyor. Çok eski danışanlarıyla sadece devam ediyor. O yüzden <laughs> bak Erdinç abiniz yazıyor bu arada. Güldü. Sorabilirsiniz psikolojiyle ilgili her şeyi. Ben ona şey diyorum, rehberlik videosu çek bizim kanala diyorum. Israr edin bence yorumlarda. Erdinç abi bize rehberlik yap deyin. Yani.